Takım antrenörlerinden bölgemiz eski güreşçi Abdullah Benli ile beraberiz. Sayın Abdullah Hoca, bu Maraş, Kahramanmaraş bölgesinde yapılan güreşler ve bu festivalle ilgili eski ile yeni festival arasında bir kıyaslama yapar mısınız?
Şimdi eskiden kısa şalvarla yapılıyordu.
Evet.
Minder güreşine yatkın değil. Şimdiki yapılan karakucak güreşleri minder güreşine daha yatkın.
Evet.
Kırpıkla yapılıyor. Yani bu yapılan güreş minder güreşine daha uygun. Minderde daha başarılı olacağımızın bir örneği. Ve bunun gözüne de yapılan güreşler gibi şey olursa, yani köprülü olursa minder güreş, evet, gözüne de yapılan karakucak güreşleri gibi olursa köprülü daha da mindere yatkın olacağı, daha başarılı olacağımız kanısındayız.
Köprülü Karakucak şimdi. Kesin diyorsun. Bu Karakucak çim sahamız yani. Türkiye'de biliyorsunuz bir Edirne'de bir çim saha var. Bunun dışında başka da böyle organizeli bir çim saha bir yerde yok. Dağıtılan ödüller ve ya, gençler, yıldızlar, büyükler kategorisinde 3 stilde yapılmasını nasıl buluyorsunuz?
Şimdi çok güzel. Yani başka yerde yapılanlar gibi curcunalı şekilde yapılmıyor. Yıldızlar, gençler, büyükler kategorisinde olması faydalı olmuş.
Evet.
Çünkü yıldızlar, gençler, büyükler birbiriyle karıştığı zaman yıldızlar gençler içerisinde, gençler büyükler içerisinde eziliyor. Daha düzenli toplu olmuş. Ve dün biz kendi aramızda konuşurken biz yağlı güreşin Kırkpınar'ı Edirne'de yapılan Kırkpınar güreşleri Türkiye'nin de diyoruz Karakucak'ta Kahramanmaraş Kırkpınar'ı.
Oluyor mu bu şekilde?
Tabii şu anda.